Evet, değerli dostlarım merhabalar. Bugün yirmi beş Nisan Salı günü arılığımıza geldik. Bayramdan önceki olan bakımlarımızı yapmıştık. Şimdi arılığımızla ilgili olarak biliyorsunuz ee, ana memesi yüzüğü yapmışlardı arılarımız. Analarını değiştirmek istemişlerdi. Biz de arılarımızı bölmüştük. Bununla ilgili olarak üçüncü ve dördüncü kovanlarımız bu işlemleri yapmıştı. Şimdi diğer kovanlarımızın hem bakımını yapalım hem gıda desteğini sağlayalım. Bakalım. Hadi bismillah. Varroa mücadelemizi yapmış olalım şimdi. Körüğümüzün içerisine yakmış olduğumuz portakal kabuğuyla. Evet, biraz bu dumanı soğusunlar. Şu anki gördüğümüz kadarıyla geçen seferki vermiş olduğumuz arı yemlerimizi bitirmek üzereler. Az bir şey kalmış burada ve burada. Hareketli bir kovan gibi gözüküyor şu an. Açıp işlemlerine bakacağız. Hadi bakalım. Kovanın gelişimini öncelikle kontrol edeceğiz. Evet, hadi bakalım bismillah.
Bugün çok az bir yağmur yağdı. Bahçemizde bulunduğumuz için ondan dolayı biliyorum. Ama onun haricinde arılarımız devamlı dışarıdaydı. Evet. Şu anki gördüğünüz gibi şuraya çok az bir bal kemeri yapmış ve polen basmış buraya. Arka tarafında da çok az bir bal kemeri var. Buraya biliyorsunuz geçen hafta çerçeve vermiştik. Kabartılmış bir çerçeveydi ama oradaki durumu kontrol edeceğiz. Yani ana yumurta durumu nedir? Geçen seferki baktığımızda ananın durumu iyiydi. Yumurta durumu da çok iyiydi. Bakalım. Evet, buna da bal ve polen basmış durumdalar. Aslında çok polen basıp da ananın yumurta yapmasını engellememeleri gerekiyor. Şimdi anamız burada. Ve şurada ne var? Onu bir kontrol edelim. Evet, heves memesi atmışlar ama içerisinde şey yok. Yavru ve ana sütü yok. Anamız iki bin yirmi ikinin anası. Pardon, iki bin yirmi birin anası. Yavru basın durumu fena değil. Arkalı önlü şeklinde. İnşallah bu anayı beğenmemezlik yapmazlar.
Evet. Ana çok iyi yumurta yapmış ve şu an boş yerlerde de yumurta basmış vaziyette ve günlük yumurtalar var. Evet. Anamızın çalışması iyi. Propolisle resmen kaynatmışlar. Evet. Burada da aynı şekilde blok halinde anamız yavru basmış ama şurada bir terslik var mı? Ona bir bakayım. Böyle gizlice bir iş yapmışlar burada. Yok. Evet. Yumurta da yok. Günlük de yok. Sadece anayı teşvik için. Şurup desteğimizi yapacağız ve kovanımızı kapatacağız. Kovanın gelişimi iyi. Şu an bir ters durum yok ve olumlu bir çalışma içerisindeler. Ama henüz daha petek işlemini, ilave petek işlemini daha var. Evet, şurup desteğimizi yapalım ve kovanımızı kapatalım.
Evet. Bu kovanımızın bakımı da bu şekilde.